Avrupa'nın en eski cemevlerinden biri olan Köln ve çevresi Hacı Bektaş-ı Veli Alevi Cemevi. Canlarımızın talebi üzerine yetersiz gelen cemevimizi daha refah Alevi toplumumuzun tüm ihtiyaçlarını cevap verecek inanç, ilim ve irfan merkezimiz olan evimizi büyütmeye, genişletmeye ve yeni bir mülk alma kararı aldık. 1200 metrekare alana sahip olan iki katlı refah dizaynı ile eğitim kursları, yemekhane, kütüphane, taziyeler ve cenaze hizmetleri, adak ve kurbanlıklarımız gibi birçok etkinliklerimizi rahatlıkla yapılacağı bir mülk.
Değme yareme, değme yareme. Ali'nin yarası.
Gençlerimizi günümüzün kötü alışkanlıklarından uzak tutup, tevazu ve hoşgörü ile onlara ışık olmak için canlar gün birlik olma günüdür.
Seversen Ali'yi, değme yareme, değme.
Bu birlik meydanında kültürel faaliyetleriyle 7'den 70'e her yaştan insanın hemhal olacağı inancımız tam. Evimizin daha da güçlenmesine, birlik ve beraberliğimizin gelecek nesillere daha iyi bir miras bırakmamıza katkıda bulunup destek olabilirsiniz. Sevgili canlar, Aleviliği günümüze kadar layıkıyla taşıyan, bugüne dek gelmiş geçmiş dedelerimize, emeği geçen başkanlara ve üyelerimize, elini taşın altına koyan tüm canlara canı gönülden teşekkürlerimizi sunarız. İyi ki varsınız. Gün bugün canlar, gün bu mülke desteklerinizle sahip olma günüdür.
Sevgili canlar, baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Yanlış taştan duvar olmaz. El verin, gönül verin. Bu mülke birlikte sahip olalım. Toplumumuzun hizmetine birlikte sunalım.
Ilgıt ılgıt oldu, akıyor kanım. Dost yoluna kurban delidir senin.